Olarak burada böyle bir atmosferde e, oynamanın zevkini, e, Şampiyonlar Ligi'nde maç oynamanın e, güzelliğini yaşadık. E, oynarken zevk almaya çalıştık. Hocamız da bize bunu söyledi. E, elimizden geleni yaptık. İyi hazırlandığımız maçtı. Pozisyonlar da yakaladık ama e, maalesef e, mağlup olduk. E, bence bir daha e, önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız.
Tuna Bey.
Tuna Akdemir, T R T Spor. Ersin, iki sıfırlık skor var belki ama e, önünde oynadığın Serdar, Berkay gerçekten genç isimler ve tecrübesiz isimler. Onlarla maç içinde iletişimin nasıldı? E, sen onlarla hemen hemen aynı yaştasın ama çok daha tecrübelisin artık. E, onlarla ilgili neler söyleyeceksin?
Ee, Serdar da Berkay da oyuna, Berkay oyuna gittikten sonra Serdar da maç boyunca e, zevk almalarını söyledim. Ee, özellikle Berkay'a, çünkü ilk profesyonel maçıydı yanlış söylemiyorsam. Ee, böyle bir taraftarını Şampiyonlar Ligi'nde oynamanın e, zevkini yaşamasını söyledim. O da aldığı sürede iyi oynadı. Serdar da öyle. Ee, altyapıdan çıkmış olarak e, hocamız bize şans veriyor. Biz de bu şansı e, her kulvarda, e, her zorlukta en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz.
Ersin'e teşekkür ederiz. Ee, hocamızla devam edeceğiz.